Kendini göstermeli. Bu kadar diyeyim. Evet. Teşekkür ederim.
Sıra bizde.
Evet, sıra bizde.
Sıra bizde. Onlar yapacağını yaptı. Şimdi sıra bizde.
Evet.
Biz her zaman yanınızdayız başkanım. Ne zaman ne, ne yapabiliyorsak her zaman sonuna kadar her zaman yanınızdayız başkanım.
Sağ olun. Allah utandırmasın diyeceğiz.
Evet.
Kolay soru gelsin. Soru sorun. Aslında her şeyi sorabilirsiniz. Ben o konuda hiçbir limit tanımam. Başkaları gibi limitless olmam. Soruda limitless olurum.
Başkanım, öncelikle tekrar aramızda görmekten mutluyuz sizi. Ee, çok geçmiş olsun diliyorum.
Sağ olun.
Serhan Türk Demirören Haber Ajansı. Aslında Abdurrahim abiye de sormak istiyorum, size de sormak istiyorum. Abdurrahim abi de e, işin başında olduğu için, e, görüşmelerin başında olduğu için bir Belhanda olayı var, bir Feghouli olayı var. E, isim olarak vermek istiyorum. Taraftarların bir e, yoğun e, ilgisi var bu konulara. Ya, transferlerdeki son durum nedir? Özel
Ya Belhanda ile Feghouli transfer mi edeceğiz?
transfer değil de e, herhangi bir satışı var mı? Herhangi bir talebi var mı? Ve Mensah'a da sormak istiyorum.
Vallahi
Sizle beraber Abdurrahim Bey'e.
evet. Şimdi e, senkronize cevap veremeyiz tabii. Vokal çalışmadık. Şimdi e, e, değerli arkadaşlar, transfer bitmez. Şimdi ne zaman başladı? dört Ağustos. Ne zaman bitiyor? dört Ekim. Şimdi biz tabii ben çok bakamıyorum ama bakıyorum. Taraftarımıza şöyle vay açıklayın. Vay zannedersiniz Mars'a son vagon kalkıyor. Yok böyle bir şey. dört Ekim'e kadar üç ay mı? iki ay. iki ay var. Dinamik bir süreç bitmez. Biz limitlerimiz içinde kurallara, yasalara uygun olarak Galatasaray'ın çıkarları doğrultusunda her tür transferi gerek satış anlamında gerek alış anlamında yaparız. Ama önceliğimiz Galatasaray'ın camianın çıkarları. Hem sportif hem mali. Bu iki kıstas bizim için çok önemli. Tabii ki e, idari yani ahlaki boyutlar da önemli. Ona da bakıyoruz mümkün olduğunca. Evet.
Nevzat Dindar, e, Milliyet Gazetesi. E, başkanım, e, dün Kulüpler Birliği toplantısı yapıldı. Daha sonra Türkiye Futbol Federasyonu'na e, başta Fenerbahçe ve bazı kulüplerin içinde olduğu kulüplerin limit arttırımı konusunda talebi oldu.
E, aldığımız istihbaratlar özellikle e, kurallara uyan kulüplerin başta Galatasaray ve Trabzonspor olmak üzere bunu istemedi. Yani buna karşı çıktı şeklinde. Limit arttırımına, yani özellikle Fenerbahçe'nin limit arttırımına kısmen Beşiktaş'ı da etkiliyor. Siz neden karşı çıktınız? Yani bu rakibinize bir avantaj sağlayacağı için mi yoksa başka bir sebebim vardır?
Hayır.
Teşekkürler.
Biz karşı çıkmadık. Şöyle yani bakın değerli arkadaşlar. Şimdi siz bir kural koyuyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Sarı, kırmızı, yeşil. Otobana da bir hız limiti koyuyorsunuz. Siz bunu kafanıza göre değiştiremezsiniz. yüz yirmi değil yüz otuz isteyebilirsiniz kural. iki yüz olmasını istersiniz. Kırmızı ve yeşil ışığın daha kısa ya da uzun süreli yanmasını isteyebilirsiniz. Ama orada bir ışık yanıyor. Orada bir limit var. Limit konmuş. Ben buna istediğim gibi uymam. Ben bunu aşarım. Cezayı da ödemem diyemezsiniz. Bunu dediğiniz anda değerli arkadaşlar, ben bunu bir ismini zikrettiğiniz değerli rakibimiz için söylemiyorum. Kendimiz için de söylüyorum. Biz bu kurallara uymak durumundayız. Kurallara uymazsanız kaos ve ene anarşi olur. Devlet olmanın ana prensibi kurallardır. Kurallar manzumesi bütünüdür. Yanlış ise düzeltin. Biz dedik ki varsa nitekim Kasımpaşa'nın maddi hatası olmuş. Onu düzeltin. Fenerbahçe'nin taleplerini göz önüne alalım. Gelecek yıl için düzenleyelim. Ama şu anda dört Ağustos'ta transfer başlamış. Oyun başlamış. Oyun oynanırken bunu değiştirirseniz ne federasyonun ne konulan kuralların hiçbir kıymeti harbiyesi kalmaz. Ben de o zaman istediğim gibi ederim. Şimdi bana diyorlar ki siz, hayır biz rahat değiliz. dört yüz doksan üç milyon T L harcamanız var. Yok öyle bir şey. Bizim o bütçemiz. Biz onun içinden kırk elli milyon T L harcayabiliriz. Ben onu da anlamsız harcayamam. Abdurrahim arkadaşlarımızla sabah akşam mücadele ediyoruz. Borçsuzluk alıp lisans alabilmek için. Ben önce onu derim. Futbolculara milyon eurolar ödeyecek halim yok. Siz hem karnım doysun diyeceksiniz, hem de yemeğim eksilmesin diyeceksiniz. Böyle bir dünya yok.
Siz, bizi söylüyorum. Diyorlar ki gelecek yılda siz bu duruma düşersiniz. Doğrudur. Düşebiliriz. Ama biz şunu yaparız. Biz cezamız neyse onu çekeriz. Cürüm yani suç cezaya tabidir. Biz bu kadar ceza yedik, ben dahil. yüz elli gün. Aziz Bey'den sonra rekor bende sanırım. Ağzımızı açtık mı? Açmadık. Ödedim mi parayı cebimden? Ödedim. Gıkım çıkmadı. Neden? Çünkü ceza alacağımı biliyordum. Cezaya katlanmak da gerektiğinde bir asalettir değerli arkadaşlar. Biz gelecek yıl ceza yersek, bizi Allah şundan korusun. Başkalarının elindeki futbolcuya, anlaştığı futbolcuyu kandıracak genç çocuklar, bunlara ben kızmıyorum. Eğer profesyonel düşünürseniz daha fazla bir maddi olanak teklif edildiğinde olabilir. Yani herkesin kişiliği, karakteri çok farklı. Ahmet'i kandıramaz, Mehmet'i kandırabilirsiniz. Siz o insana iki üç kat, hem de bir değil beş altı futbolcuya verip sonra da limitless yazıp sonra da beni kendimi söylüyorum gelecek yıl için. Sonra da bana ceza veremezsin. Ben işte otuz milyon taraftarım var diye üstü örtülü size ben tehdit sallarsam gelecek yıl beni suçlayın. Sen geçen yıl böyle diyordun diye. Değerli arkadaşlar, bizim spor kulüpleri olarak çok dikkatli olmamız gerekir. Bir de yapılandırma sormadınız ama birbirine bağlı. Yapılandırma eleştiriliyor. Sanki şöyle eleştiriliyor. Devlet gelecek, beni yapılandıracak. E, sonra da el koyacak, kayyım atayacak. Yok ya. Ben beş sene zarar etmiş firmalara ki koyabilir, kayyım atanmadığını biliyorum. Biz kar ettik. Biz kurtardık o zincirden. Ben hiçbir kulübümüzün rakiplerimiz dahil zor duruma düşmesini istemem. Ben açık isim vereyim. Fenerbahçe ile olan bir yarış daha çok gelir getirirdi. Birimiz birinci, birimiz ikinci olaydık. Ben bunu isterdim bir spor sever olarak. Beşiktaş da yarışın içinde olsun. Trabzon zaten vardı. Ben bundan niye rahatsız olayım? Zevk alırım ve ben isterim ki onların önünde bitireyim.
Bir kere rakip camiaların şunu anlaması gerekir. Hiçbiri bizim düşmanımız değil. Hepsi bizim annemiz, babamız, kardeşimiz, yakın arkadaşımız. Bunu unutmayın. Bizde dil, din, cins, ırk ayrımıyla takım seçmiyoruz. Sınıfsal da değil. İki kardeş, birisi bir rengi seviyor, öbürü renk. Bizim birbirimize düşmanlık değil. Ama ben kuralları çiğnemiş isem bana ceza verin. Şike yapmışsam bana ceza verin. Ki ben şundan eminim. Galatasaray yapsaydı, ki iki yıldır var bu. İki yıldır biz faaliyet raporlarını veriyoruz. on sekiz kulüp. Ne çıkacağını biz biliyoruz. Biliyoruz. beş milyon, üç milyon yanıldık. Hepsi biliyor. Eğer ben bilmiyorsam yönetici olarak, başkan olarak benim camiamın beni sorgulaması gerekir. Nasıl sen başkansın, yöneticisin? Haberin yok. Ne limit çıkacağından. Ondan sonra ben yazacağım oraya. Sınır tanımayız. Ya sen sınır tanımayan doktor musun? Ya olmaz. Sen sınır tanımalısın. Sınır tanımazsan aşiret oluruz, muz cumhuriyet oluruz. Yanlış doğru gel düzelt. Ben eğer haklı talepleri varsa rakiplerimizin bunun düzeltilmesini isterim. Ben o rakiplerimizin hepsi değerli, yarışın içinde olmasını isterim. Mertçe, delikanlıca, fair anlamında mücadele etmesini isterim. Bize yapılan haksızlıkları da geçen yıl biliyorsunuz. Yani bizim de hatalarımız var tabii ki. Ama her şey de meydanda. Yani bir de şu laf var, sormadınız ben söyleyeyim. Madem gazımı aldım devam edeyim. Ses de fena değil sanırım. Şimdi değerli arkadaşlar, deniyor ki efendim bir takım isterse alır. Size samimiyetle şunu söyleyeyim. Abdurrahim kardeşim de burada. Futbolcular önce Galatasaray'a gelir. Galatasaray'la anlaşamazsa iki üç kat fiyata başka yere gider. Galatasaray Türkiye'de futbolun kıblesidir. Önce Galatasaray'a gelirler, sonra bakar. İnşallah bunu bütün dünyada yapacağız. Onun için de camianın çok ciddi desteği gerek. Özellikle maddi anlamda buna ihtiyacımız var. Bilmiyorum, bu kubbede söylenmedik şey kalmadı sanırım.
Yoruldum, pot kırarım diye durduruyor Abdurrahim.
Sayın Başkan, Sayın Başkan bir de e, Sayın Başkan bir de merak ettiğim bir diğer konu Arda Turan konusu.
<laughs> Evet, saygılar. Evet.
E, ne değişti? Yani altı yedi ay önce e, bu transfere e, sanki sıcak bakmayan e, Mustafa Cengiz altı yedi ay sonra bu transfere onay verdi.
Evet.
E, Sayın Başkan, Arda Turan transferi nasıl gerçekleşti?
Söyleyeyim açıkça.
Açıklarsanız teşekkürler.
Şimdi beni iyi izle. Sen de vardın aslında. Fikir ayrılığı meşhur. Ben orada dedim ki Galatasaray'da transfer nasıl yapılır? Bakın arkadaşlar, ne ben sağ olsun Abdurrahim Bey hep orada. Yusuf Beyler gidiyor. Ben ne takım otobüsüne binerim. Daha ben hayatımda beni bir kere soyunma odasına soktu. O da kötü oldu. Prim dediler. Bir daha tövbe dedim. O da mecbur kaldık, girdik. Fiziki anlamda. Şimdi ben girmem, ben hiç karışmam. İşi ehline bırakırım. İşin ehli var. Şimdi bize gelen, ben geçen hatırlayın o toplantıda dedim ki ya scout ekibi araştırır, teknik heyete gelir. Teknik heyet bize başvurur. Der ki ben on tane işte yirmi tane futbolcu, şunlar şunlar, hangisi uygun, öncelik sıralar. Biz bu önceliklere mali durumumuza göre bakarız, gireriz. otuz sekize yakın futbolcu transfer ettik. iki buçuk yıl. otuz sekiz. Şimdi Arda Turan olayında geçen o dediğiniz ne fikir değişti? Ben bunu anlattım. Ya bu bana sosyal medyadan geldi. Bana resmi olarak Arda Turan'dan ya da teknik heyetten bir başvuru gelmedi. Ben bunu anlattım. Yani usule uygun değil. Bir iş incelerken önce bakarsınız usulüne uygun mu? Sonra esasa geçersiniz. Hukukun aslı budur. Gelmedi bize. Ve ben bu nedenle bana sosyal medya veya dolaylı yapılacak bir baskıyı asla kabul etmem. Yarın da kabul etmem. Öyle ya bunu alırsın ya istifa edersin. İstifa ederim. Ben Galatasaray'ım. Belli bir kültürüm var. Emrivaki ve metazoriye gelmememiz gerekir. İkinci de iş değişti. Sevgili teknik direktörümüz Fatih hocamız sağ olsun geldi. Hep biz vardık. Resmi olarak Arda'yı bizden istedi. Budur. Evet. Biz de dedik ki tamam görüşelim. Arda sağ olsun boş mukaveleye imza atarım dedi.
Evet. Boş. Biz de fırsatı değerlendirdik, en düşük şekli verdik. Orada bir incelik var. Arda büyük bir incelik yaptı. Bazı, ileride anlatırım inşallah. Ya da anlatmam hiç, kavga çıkmasın daha iyi. Bazı futbolcular bizi çok yoruyor. Dört futbolcu bizi çok yoruyor. Diğer bütün otuzu aşkın futbolcu sağ olsun Abdurrahim Bey. Feragatname imzaladı değerli arkadaşlar. Size bunu soran yoktur. Dördü imzalamadı. Canları sağ olsun. Canları sağ olsun. E, hukuk içinde onlarla da görüşeceğiz. Arda'nın davranışı da bu anlamda çok kaliteli. Örnek bir sporcu. Para mühim değil. Paranın bozduğunu parayla tamir edersiniz. Tanrı bizi itibardan, onur ve şereften yoksun kılmasın. Biz Galatasaray olarak buna çok dikkat ediyoruz. Arda kardeşimiz de usule uygun şekilde, usule uygun oldu. Ee, müthiş hizmetler verecektir. Ben ona çok inanıyorum. Çok da güveniyorum. Çok samimi söylüyorum. Ee, çok büyük e, hizmetler verecek bize. Teşekkür ediyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim başkanım?
Tabii. Estağfurullah.
Arkadaşlar, başkanıma teşekkür ediyorum. Arda'ya ben tek bir şey söyledim imza töreninden sonra. Arda dedim, şimdi bizden iş geçti. Senden tek bir ricam var. Sen bundan sonra seni sevenleri sevindireceksin. Seni sevmeyenleri sevindirmeyeceksin dedim.
Çok güzel.
Çok iyi oynarsan seni sevenler sevinir. Ama seni sevmeyenler hiçbir zaman iyi oynamanı istemeyeceklerdir. Senden ricam onlara fırsat verme dedim. Ben Arda'nın Arda'yı sevenleri sevindireceğine canı gönülden bütün yönetim olarak inanıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel.
Mesut Yıldırım, Sözcü Gazetesi. Ee, Abdurrahim Bey mikrofonu almışken hazır size sorayım.
Ben sana soracağım.
Seri ve e, Lemina yeniden kiralanacak mı? E, Onyekuru defteri kapandı mı? Bir de indirim beklediğiniz futbolcular var mı? Misal Falcao. Bunun için bir girişiminiz var mı?
Başkanım siz neredesiniz?
Yani e, şimdi Mesut'cum, e, biraz önce dedim her zaman, her an e, Dinamik Falcao indirim yaptı.
Falcao yaptı başkanım indirimini.
Siz indirim mi sordunuz?
Evet evet.
Seri ve Lemina'yı sordum, indirimi sordum. Onyekuru.
Lemina kardeşimiz sağ olsun bize hizmet verdi ve biz teknik ekibe bakarız. E, teknik ekibimizin e, planlar içinde yok bildiğim kadarıyla. Seri için e, düşünüyoruz mücadele. Yani e, Falcao da devam edecek. Öyle görünüyor.
Efendim yaptı. Yaptı. Yaptı.
Bu burada da Seri ve Lemina'ya da sonsuz teşekkür ediyorum. İlk indirim yapanlarla Muslera, Selçuklerden sonra ilk indirim yapanlardan tek ağzını açmayan Seri ve Lemina'dır. E, kulübüm ve yönetim kurulumuz adına kendilerine teşekkür ediyorum. Bütün futbolculara teşekkür ediyorum.
Şimdi bunları bakın. Sağ olsun Özgür Cem ve Müge kardeşim sabır gösteriyorlar. Arkadaşlar size çok samimi söylüyorum. Kendi cebinizden verebilirsiniz. Şirketlerinizden verebilirsiniz. Ben laf atmıyorum kimseye. Verenlere de çok teşekkür ediyorum Türk futbolu adına. Onlar da fedakarlıkta bulunuyor ama bir Alman şirketi Sixt dünya çapında dört buçuk milyar dolar değil mi cirosu? Cirosu dört buçuk milyar dolar. Dünyanın en büyük firmalarından geldi, o bizi buldu. Müthiş bir şey. Bunu ben sadece Galatasaray için demiyorum. Türk futbolu adına da diyorum. Çünkü pandemi içinde bulunduğumuz zorluklardan zor duruma düştük. Ülke olarak, futbol olarak bu ülkenin de tek eğlencesi, daha doğrusu en büyük eğlencesi futbol. Biz bir futbol ülkesiyiz. Futbolla yatıp futbolla kalkıyoruz. Kendilerine, Sixt firmasına özellikle tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve bunun bunun diğer uluslararası ve ulusal firmalara örnek olmasını diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Mustafa Başkanım, müsaade edebilirseniz bir birkaç soru soracağım ee, Özgür Bey'e. Özgür Bey, e, iki bin yirmide yatırımlarınız ve iki bin yirmi bir için yatırımlarınızı öğrenebilir miyim? Araç parkınız şu anda e, kaç adette ve hangi segmentte ve e,